Ali Ece, Süper Semih. Yıllarca İstanbul Büyükşehir Belediyespor Teknik Direktörüyken Abdullah Avcı'nın Beşiktaş'a karşı yaptığını Fernando Santos, Abdullah Avcı'nın Trabzonspor'una karşı yaptı. Genellikle rakibini orta sahada karşılayan Beşiktaş altmış birinci dakikada biri gol olan iki şut çekmişti. Ortada organize bir baskı yokken üçüncü isabetli şutunda Beşiktaş iki sıfır öne geçti çünkü Santos'un sahaya sürdüğü kadroda Semih gibi özel bir yetenek vardı. Semih sahadayken top sürekli ona gelsin istiyorsunuz. Beşiktaş'ın kalan oyuncularının kalite yetersizliği nedeniyle top Semih'e az gelse de öz geldi. Attığı ilk golde Semih soluyla öyle nefis bir şut attı ki adeta benim zayıf ayağım yok, diğer ayağım var demeye getirdi. Semih ilk golde soluyla vururken ikinci golde sağıyla adeta rakiplerini peşinden süründürdü. Cruyff futbolda her dezavantajın bir avantajı vardır, yeter ki kullanmayı bilin derdi. Semih'i izlemeye doyamıyorum. Keşke sağında Sergen Yalçın dönemi seviyesindeki Ghezzal veya iki bin on altı model Quaresma, solunda Şenol Güneş dönemindeki Babel, arkasında Sosa Talisca kalitesindeki oyuncularla oynayabilse de daha çok ve daha etkili olabileceği pozisyonlarda topla buluşabilse.